Merhaba. Kickboks eğitimlerimizin bu bölümünde direkt yumrukları çalışacağız. Hazırsanız duruşumuzu yaparak başlayalım. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Parmak uçlarımızı yana doğru açıyoruz. Daha sonra topuklarımızı biraz daha omuzun dışına çıkacak şekilde açıyoruz. Ve gardımıza göre, yani düz gardsam sağ, ters gardsam sol ayağımı geriye alacağım. Düz gardda yapacağız ve sağ ayağımı bir adım geri alıyorum. Daha sonra yumruklarımı şakak hizasına doğru kaldırıyorum ve ileri geri dans ediyorum. Bu esnada dirseklerim açık olmaması gerekiyor. İleri geri dans ediyorum. Ve yumruğumu uzatırken sağ yumruğumu aşağı indirmeden solu direkt bir şekilde uzatıyorum. Fakat çevirerek avuç içi yere bakıyor tam uzattığımda. Geri çektiğimde avuç içi tekrar çeneme doğru, yani şakama doğru dönmüş olacak. Evet. Şimdi burada tekme de atacağımız için yumruk atarken çok hafif kalçayı da çevirmemiz gerekiyor. Çünkü kickboksta bildiğiniz üzere tekme de var ve yumruklara tekme de dahil edebilmemiz için belimizi baştan alıştırmamız gerekiyor. Devam edelim. Evet. Şimdi sağ direği vuracağız. Sağ direk yine aynı şekilde dönerek gidiyor ve gerideki, yani arka ayağımı parmak ucu üstüne çeviriyorum ve belimle beraber omuzla yumruğumu uzatıyorum. Sol elim ise yine çenemde duruyor. Burada önemli olan şu, dirseğimi çok açmadan düz bir şekilde atmam gerekiyor ve kalçayı çevirirken parmak ucu üstüne kalkmamın sebebi de, yani ayağımızın parmak ucu üstüne kalkmamızın sebebi de, ayağımızın dik durmasının sebebi de daha kuvvetli yumruk atabilmek için. O nedenle buna çok dikkat edeceğiz. Ve şu konuya dikkat edeceğiz arkadaşlar, bu da önemli. Yumruk atarken sağa sola yatmayacağız. Dik, ağırlığımız ortada olacak. Ve gardımı alıyorum. Evet. Bu esnada da şu hataları yapmamamız gerekiyor. Yere kesinlikle bakmayalım. Ayak pozisyonumuzu iyi bir şekilde ayarlayarak gardımızı alıyoruz. Olduğumuz yerde duruyoruz. Sol, sağ kalçamı çevirerek vuruyorum ve dansıma devam ediyorum.
Dansı yaparken yukarı doğru değil de ileri geri, hatta yan cepheden göstereyim. Bakın geri ileri, ileri geri ve duruyorum, bir çift. Tekrar dansıma devam ediyorum. Bir çift. Tekrar dansıma devam ediyorum. Ve bu temel yumruğu çalışırken şu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ağırlık hep ortada olacak ve gördüğünüz gibi parmak uçları üstünde, ayak parmak uçlarının üstünde, yani topukları çok yere basmıyorum. Biraz daha devam edelim. Bu hareketleri yaparken, evet, bu hareketleri yaparken özellikle yumrukları attığımızda, tekmede de aynı şekilde, ama bizim konumuz şu anda direkt yumruklar olduğu için direkt yumruklardan devam edeceğiz. Sol sağ direkt yumruk attığımızda nefes vermemiz gerekiyor. Yani değil. Gırtlak açık. Bu da hem kuvvetinizi arttırır hem performansınızı en üst seviyeye çıkarır. Evet, biraz daha devam edelim. Yani bu temel yumruğu çalışırken kickboksta ileri geri dans edeceğiz. Olduğumuz yerde duracağız. Sol sağ vuracağız ve tekrar dansa devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu konuya çok dikkat edelim ve eğer bir ayna varsa aynanın karşısında yapmanız sizler için daha uygun olacak. Neden daha uygun olacak? Çünkü aynanın karşısında çalışırken rakiple çalışmış olacaksınız. Yani kendinizi görerek çalışmış olacaksınız ve hatalarınızı daha hızlı düzeltme fırsatı yakalayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu temel hareketi çok tekrar yapmamız gerekiyor. Boksta olduğu gibi kickboksta da aynı. Temeli sağlam oturtursak daha hızlı ilerlemiş olursun. Evet, direkt yumruğu bu şekilde çalıştık arkadaşlar. Bir dahaki videoda, bir dahaki eğitimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhaba. Bu bölümde kroşeleri çalışacağız. Kroşeler bildiğiniz üzere özellikle kısa mesafede çok etkili ve rakibe de çok ciddi hasarlar veren bir yumruktur. Kickbox'ta da biz bu kroşeleri atarken özellikle tekmeyle birleştirdiğimizde inanılmaz bir şekilde rakibimize üstünlük sağlayabiliriz. Vakit kaybetmeden hazırsanız kroşelere başlayalım. Her zaman olduğu gibi ayaklarımızı birleştiriyoruz.
Parmak uçlarımız yana, topuklarımızı yana çeviriyoruz ve daha sonra sağ gardtaysak, özür diliyorum, düz gardtaysak sağ ayağımızı geri alacağız. Ters gardta istiyorsak sol ayağımızı geri alacağız. Biz her zaman olduğu gibi yine düz gardta yapalım. Evet. Ve yine her zaman olduğu gibi sağla başlayalım. Evet. Dans ediyoruz ileri geri. Kroşede yeni çalışacağımız için bu konuya çok dikkat edin. Avuç içi bize bakmayacak. Aşağı bakacak ve dikkat edin omuzlarıma, yumruğu vurduğumda kroşe yine diğer yumruklar gibi en az 2 karış çenemden uzakta olacak ve sağ vurduğumda sol omuzum geriye gidecek ama sol yumruğum çenemde. Yine aynı şekilde solu vurduğumda sağ çenemde ve omuzumu geri çekiyorum. Yani sağ vurduğumda sol omuzum, sol yumruğu vurduğumda, sol kroşeyi vurduğumda sağ omuzum geriye gidecek ki belimle kuvveti daha çok artırabileyim. Aksi halde sadece kol kuvvetini kullanmış olurum. Evet, devam edelim. Dans ediyoruz. Aparkat ve direkt yumrukta olduğu gibi kalçamı mutlaka çeviriyorum ve arka ayağım parmak ucu üstüne kalkıyor. Evet, bir de şu konuya dikkat edelim. Hayali bir çizgi oluşturalım çene hizasında. Aparkatta, direkte, kroşede, yani kroşeyi buraya kadar atmayacak. Çene o hizada duracak. Aparkat yine yukarıya çıkmayacak. O hizada duracak. Yani hayali gözlerle de olur, çeneyle, burunla da bir çizgi oluşturacağız. Yumruğumuz oraya geldiğinde stop, yani rakibe vurmuş sayacağız ve tekrar geri çekeceğiz. Evet, devam edelim. Evet, yan cephede göstereyim iyice görmeniz için. Ve dikkat ettiyseniz sağ kroşeyi vurduğumda sol elimi aşağı indirmiyorum. Evet, şimdi diğer yani sol yumruğu çalışalım. Evet, şimdi solda aparkatta olduğu gibi çok hafif sola doğru kıvrılıyorum ve kroşeyi vuruyorum. Dansı ihmal etmeden benim de maçlarda çok sevdiğim bir yumruk, özellikle sol kroşe.
Tabii bu yumrukları çok tekrar yapmamız gerekiyor. Şimdi diğer açıdan. Evet, şimdi hatta açıyı bozmadan her ikisini çalışalım. Ve her zaman olduğu gibi yumruk vururken ya da yumruk atarken nefes veriyorum. Dans ediyorum. Evet. Kroşeyi de bu şekilde çalışabiliriz. Kroşede en önemli dikkat edeceğimiz konu ise yumruğu attığımızda diğer omuz geriye gelecek, belimizi çevirerek daha iyi kuvvet uygulamak için. Evet, umarım katkı sağlar. Bir diğer eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Merhaba. Bu bölümde kickboksta aparkatı çalışacağız. Aparkatta diğer direk ve kroşeler gibi oldukça etkili yumruklardan birisi ve aparkat yumruğu vurduğumuzda genelde knockout'la karşı karşıya kalabiliyor partnerimiz, yani rakibimiz. Hazırsanız çok vakit kaybetmeden başlayalım. Her zaman olduğu gibi ayaklarımızı birleştiriyoruz. Parmak uçlarını yana açıyoruz. Daha sonra topukları yana doğru açıyoruz ve düz gardsa sağ ayağımızı, ters gardsa sol ayağımızı geriye alıyoruz ve hazırsanız düz gardda, yani sağ ayağımı geriye başlayarak başlıyoruz. Şimdi ben hep sağdan başlıyorum. Nedeni de şu, geriden geldiği için biraz daha önem arz ediyor. Evet. Şimdi olduğumuz yerde gardımızı alıyoruz. Bakın, sağ vurduğumda kalçamı çevirerek ve şu konuya da dikkat ederek yakın mesafede değil uzak mesafede. Çünkü vücudumu alıştırmam lazım. Yani aparkatı hem uzağa hem de yakına atabilme kabiliyetine erişmem için bunları genelde ilk etapta başlangıç seviyesi olduğu için iki karış çeneden iki karış ötede vurmamız yeterli olacaktır. Evet, karşıya bakıyoruz. Direkte olduğu gibi parmak üstünde kalçamızı iyice çeviriyoruz.
Bir de dikkat ettiyseniz vuruyorum yumruğu, avuç içi bana bakıyor ve tekrar aynı şekilde geri getiriyorum. Yani aşağı indirip sonra kaldırmıyorum. Buna da dikkat edelim. Ve dansı ihmal etmeden dans ediyorum. Sağa vuruyorum. Dans ediyorum. Sağa vuruyorum. Sağa vuruyorum. Evet. Evet, şimdi solu yapalım aynı şekilde. Fakat solda direkt değil de çok hafif kalçamı ve omuzlarımı çeviriyorum ve o şekilde çıkarıyorum yumruğumu. Neden? Çünkü sağ geriden geliyor. Zaten kuvvetli bir şekilde mesafesi var. O kuvveti kazanıyor o mesafeyle. Ama solda mesafe kısa ise biraz daha kuvvetten ödün veriyor. O nedenle hafif, çok hafif geldim, sola doğru kıvrılıp ve bu şekilde çıkarıyorum. Evet. Solu vurduğumda da sağ el çenemde, kesinlikle bırakmıyorum ve aşağı düşmeden solu vurdum, tekrar geriye geliyor. Evet. Hazırsanız her ikisini beraber yapalım ve yan cephede iyice görebilmeniz için. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dans ediyorum. Dikkat ettiyseniz biri gidiyor, biri geliyor. Bu konuya çok çok dikkat edelim ve her zaman söylediğim gibi temel hareketleri çok tekrar yaparak kendimizi geliştirebiliriz. O nedenle bu hareketleri çok çok tekrarla antrenman yapalım. Şimdi diğer cepheden gösterelim. Bunları bu şekilde çalışarak kendimizi geliştirebiliriz ve özellikle aparkat yumruğunu sert vurmak istiyorsak temelini güzel bir şekilde oluşturabiliriz. Umarım katkı sağlamıştır. Bir diğer eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.